Merhabalar dostlar, ben Doğan Can. Bu videomuzda arkadaşlar yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı ile ilgili bir video yapmak istemiştim. Hatta onunla ilgili milli milli bayramlar serisi de yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Hani onu size şimdi söylemek istedim, haberiniz olsun diye. Arkadaşlar bu yirmi dokuz Ekim, yani bu yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı ile ilgili bu video olacak. Yani onun, o konuyu içerecek. Şimdi ilk önce yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. Daha nice bayramlara. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün öncülüğüyle kurulan Cumhuriyetimiz umarız ki payidar kalacaktır. Arkadaşlar yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı ile ilgili bir şey daha demek istiyorum. Yani Cumhuriyet Bayramı ile ilgili. Şimdi arkadaşlar ben bir tane video araştırıyordum. Yani video araştırdığım dedim yine bir gün işte shorts yaparken, yani shorts izlerken bir anda önüme Erhan Afyoncu diye bir tarihçinin videosu çıktı önüme. Erhan Afyoncu. Ve arkadaşlar fark ederseniz o adamın dediği bir şey var. Adam güzel bir tespitte bulunmuş. Diyor ki işte on dördüncü yüzyılda işte Avrupa'nın motor devleti işte Portekiz diyor. on beşinci yüzyılda ise diyor İspanya diyor. on altıncı yüzyılda işte var da var işte Hollanda diyor. on yedinci yüzyılda işte Fransa diyor. Yani on, on altıncı yüzyılda artık ben de hatırlamıyorum ne dediğini. Neyse işte öyle öyle diyor işte on sekizinci yüzyılda İngiltere var. On dokuzuncu yüzyılda yani kısacası Batı devletleri diyor işte Amerika falan diyor işte Amerikalılar işte şu ankinin süper gücü falan diyorlar. Diyor yani Erhan Afyoncu. Sonra diyor ki Türkiye diyor. Türkiye diyor yani Osmanlı diyor. Osmanlı yıllarca yani yüzyıllarca zirvede kalmış diyor. İşte on beşinci yüzyıl, on altıncı, on yedinci neyse işte zirvede kalmış diyor. Ya biz yorulduk diyor. Bizim yerimize geçmesi gereken bir devlet olması lazım diyor. Mesela Mısır de, diyor işte Mısır eğer biraz daha şey yapsaydı diyor işte Doğu medeniyetini taşıyabilirdi diyor. İşte mesela Timur Devleti zamanın en güçlü devletiydi, imparatorluktu. Sonra Osmanlı. Sonra ne oldu? Sonra bir daha gelmedi ne yazık ki. İşte bizim burada da ne yapmamıza gerek var? Türkiye Cumhuriyeti'ni yükseltmemize gerek var ki Timur Devleti, Osmanlı Devleti işte belki ondan önce Asya Hun Devleti, Göktürk Devleti, onun gibi işte Türkiye Cumhuriyeti'ni yükseltmemize gerek var arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Hani şu anki senin devletin ne kardeşim? Türkiye Cumhuriyeti. Sen bu devletin askerisin. Sen bu devletin vatandaşısın. Vatan toprağını koruyacaksın. Yani gerçekten bir tane röportajda mı ne duymuştum arkadaşlar? Adam diyor iyisiyle kötüsüyle de o senin geçmişin diyor. O senin atan diyor. İyisiyle kötüsüyle.
O yüzden arkadaşlar yani yapmamız gereken şey şu anki devletin de Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Senin toprak sınırların belli, vatanın belli. Sen bu vatana sahip çıkacaksın. Ne demiş Atatürk? Vatanını en iyi seven, yani vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır demiş. Bu yüzden arkadaşlar yani size söylüyorum. Şu anki devlet ne? Türkiye Cumhuriyeti. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne sahip çıkacağız. Aynı zamanda geçmişimize de sahip çıkacağız. İşte eğer biz Cumhuriyeti yükseltirsek belki o Timur, Osmanlı, Timurlu Devleti, işte Osmanlı Devleti, işte Göktürk Devleti veya işte Afyon Devleti, Gazne, Gazneliler, işte Selçuklular falan, onların onlar kadar güçlü bir devlet yapmamıza gerek var Türkiye Cumhuriyeti'nin ki dünyada yükselen güç olalım. Belki bizim biz çökerken Pakistan belki bizim şeyimizi koruyacak. Belki o çökerken Azerbaycan koruyacak bizi. Belki o çökerken Türkmenistan, böyle. Bizim bu şeyi yapmamıza gerek var. Erhan Afyoncu'nun dediği şey bu. Batılı devletlerde bu şey varken bizde niye yoktu? İslam dünyasında niye böyle bir şey yok diyor. Olsun diyor. İşte sallıyorum Türkiye Cumhuriyeti yerine dedim ya az evvel arkadaşlar, örnek verdim. İşte Türkiye Cumhuriyeti yerine Pakistan. Onun yerine tutsun, zirvede kalsın. E, o çöktüğünde onun şeyini Azerbaycan tutsun. İşte Türkiye Cumhuriyeti tutsun o çöktüğünde de. Azerbaycan çöktüğünde. Onun gibi arkadaşlar bunu söylemek istedim. Başka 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 ne diyeyim? Başka düşünce. Aslında bu kadar ama bazı birkaç daha düşüncemi de söyleyip videoyu bitireceğim arkadaşlar. Kısa bir video. Yani önemli bir bayram arkadaşlar. Milli bayramlarımızdan birisi de. Ondan sonra başka aklıma geliyor mu arkadaşlar? Birazcık düşüneyim. Yani arkadaşlar uzun lafın kısası Cumhuriyete sahip çıkmamız gerek var arkadaşlar. Belki Türkiye Cumhuriyeti yerine başka bir cumhuriyet olsa mesela, Cumhuriyet veya devlet neyse ona sahip çıkmamız gerek var arkadaşlar. Kısacası Türklüğe sahip çıkmamıza gerek var. Müslümanlığı dünyaya yaymamıza ihtiyacımız var. Ya tamam, Müslümanlık her yerde duyuluyor, her yerde yankılanıyor. Ama bizim bunu bir de yayıp oturtmamıza gerek var. Evet arkadaşlar, bunu söylemek istemiştim. Bunları söylemek istemiştim. O zaman tekrardan yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun diyor, diliyorum. Ve videonun sonuna geliyorum arkadaşlar. Bu videomuzda arkadaşlar yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı ile ilgili konuşmaya çalıştım işte. Az dakikada olsa, üç dakika dört dakika da olsa arkadaşlar konuşmak istedim.
Evet arkadaşlar, yani bugün önemli, anlamlı bir gün. Bugünün anlamını bilmemize gerek var. Bilmeye, bilenler bilmeyenlere anlatmalı. Bu şekilde arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hepinize saygı duyuyorum. Hepinizin başımın üstünde yeriniz var. Hepinize saygı duyuyorum. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hepiniz başımın, başımın üstünde yeriniz var arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere arkadaşlar.